Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve yeni bir sneak peek videosuyla karşınızdayım. Neler paylaşacağımı hemen söyleyeyim. İlk olarak yeni gelecek kromatik karakterimiz Belle, sesleri ve Türkçe anlamlarını bir animasyon olarak sizlerle paylaşacağım. Daha sonra şu anda ekranda görmüş olduğunuz yeni Brawl Pass yolunu etkinleştireceğiz ve Brawl Pass'in tüm ödüllerini size göstereceğim. Yeni kromatik karakter Belle'le bir tane de maç yaparız. Hatta oyun içerisindeki oynanışını da gösteririm. Şu anda Supercell'in test hesabındayım. Ve çok merak edilen dengeleme değişikliklerini, yani karakterlere gelecek olan buff'ları ve nerf'leri de yine bu videoda bulabilirsiniz. Videoya bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir on bin like falan atarsanız gerçekten çok mutlu olurum ve eğer kanala hala abone değilseniz bu tür içerikleri kaçırmamak için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. İlk olarak yeni gelecek karakterimiz kromatik karakter Belle, sesleri ve Türkçe anlamlarına hemen bir bakalım.
The Gold Arm Gang never forgets. You got me. This time. I'm gonna find you. This ain't over. Show some respect. You messed with the wrong ma. Oh, so you think you're tough, huh? Hey, I got a job to do. Oh, oof, ugh. Glad you ain't my kid. Out of my way, Greenhorn. Oh, did you burn yourself? Ah, suck it up, Buttercup. Stop whining. Well, this ain't no glove of love. I'm the leader of the gang. It's all mine. <laughs> Time to collect. This is for you, son. Nah, just kidding. No one beats the Golden Arm. That's why they call me the Golden Arm. Crime does pay. <laughs> My fizzle is ready to sizzle. Gotta get a hot start. Now, come on, let me show you how it's done. I'm shoulder to the holder. Come on, let's go, gang. Time to shoot and loot. First we shoot, and then we loot. Time to turn and burn. Gotta secure the bag. I've got you in my sights. You can run, but you can't hide. Bang. The Gold Arm Gang says hi. Oh, that's gonna leave a mark. Ma never misses. Turning up the heat.
Yeni karakter Belle sesleriyle, oynanışıyla gerçekten harika bir karakter arkadaşlar. Hani birebir V S'lerde falan, dünkü V S videosunu izlediyseniz birebir V S'lerde çok fazla bir şey yapamıyor ama mesela Piper gibi düşünün. Piper da birebir V S'de çok fazla bir şey yapamaz ama sonuçta çok fazla iş yapan bir nişancı karakter. Belle'i de öyle düşünmek lazım. Bir takım oyuncusu. Zaten maçta deneriz. Şimdi isterseniz şuradan bir Brawl Pass'imizi etkinleştirelim arkadaşlar.
yüz altmış dokuz elmas karşılığında Brawl Pass'i etkinleştirdim. Şöyle bir yavaşça ilerleyeceğim arkadaşlar. Özellikle hani kaç elmas geliyor, kaç kutu var bunu merak eden arkadaşlarımız olabiliyor. Şöyle bunu bir göstermek istiyorum. Ondan sonra diğer sneak peek konularına geçeceğiz. Zaten birinci seviyede otuz seviyede Belle alıyoruz. Birinci seviyede Colt kostümünü alıyoruz. Hatta Colt kostümünü de alırız arkadaşlar. Onu da gösteririm size. Şöyle bakalım. Zaten buradaki elmasları geri aldığınız zaman Brawl Pass'e vermiş olduğunuz elmasın çoğunu da geri almış oluyorsunuz. Yani eğer burayı fullleyecekseniz arkadaşlar, e, hani Brawl Pass almak bedavaya geliyor gibi de düşünebiliriz. Yani tam bedavaya gelmiyordur da ama çoğunu elmas olarak geri veriyor. Elmasları saydım sizin için abi, siz saymakla uğraşmayın. doksan elmas veriyor geriye, onu da söylemiş olayım. Önce isterseniz şu Silahşör Colt'a bir bakalım. Silahşör Colt'u deneme mağarasında bir deneyelim arkadaşlar. Atışları falan çok güzel, çok karizma olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle bir hatta gümüş mermisini de deneyeyim. Oo, gümüş mermisi de çok güzel. Şöyle bir de ultisini atalım abi şöyle robota doğru. Evet, gerçekten güzel, karizmatik bir karakter arkadaşlar. Şöyle bir tane daha hatta ulti atalım. Bu arada Belle karakteri bu şekilde arkadaşlar. Kostümü de şu şekilde. Kostümü bayağı bir şekil yani. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şimdi isterseniz bu kostümle oyunun içerisinde botlara karşı bir oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Maçımıza geçtik arkadaşlar. Sesleri falan gerçekten efsane. Bak şimdi mesela bir tanesini vuruyorsun ya. Eğer o ölmezse arkadaşlar diğer rakiplere de sekiyor şey. Yalnız atışları gümüş mermi gibi değil mi abi? Colt'un gümüş mermisine benzemiyor mu? Bana mı öyle geldi <laughs> bilmiyorum ama. Biraz gümüş mermiye benzettim. Şöyle bir tane vuralım. Tamam, güzel. Aa, kayıyorum. Kayıyorum. Yalnız var ya gerçekten çok karizma bir karakter arkadaşlar. İnanılmaz hoşuma gitti. Bak şimdi bir tane şöyle vurdum. Gerçi hepsi ölmeseydi çok güzel olacaktı. Yani karakterin olayı yalnız çok hızlı bitti. Bir tane daha girelim. Karakterin olayı biraz şey gibi arkadaşlar. Hani Jessie karakterinde de mesela şey ya, vuruyorsun üçüne birden vuruyor. Bunda direkt üçüne birden vurmuyor ama seke seke giden bir atışı var arkadaşlar. Yani karşıdaki rakipler birbirinden ayrılmalı, yoksa bayağı bir hasar yiyorlar. O çok güzel. Bu arada e, şurada aksesuarıyla da yere bir tane şey koyuyoruz. Şu şekilde bir tane tuzak mı artık o? Tuzak koyuyoruz aynen. Bak bu arada ultisi de öldüm gerçi. Ultisini attığınız zaman da karşı tarafı hasara karşı daha e, çok hasar alır bir hale getiriyor yani. Sonra kim vurursa vursun, sadece siz değil, kim vurursa vursun daha çok hasar veriyor. Bayağı güzel olmuş yani. Hani bu karakter gerçekten güzel bir karakter arkadaşlar. Ben hani bir karakter iyi olmadığı zaman da onu söylüyorum ama bu karakter tam bir takım oyuncusu. Turnuvalarda falan da bunu görürüz, ben size söyleyeyim. Çünkü birisine özellikle mesela süper attığınız zaman o karakter anında eriyor. Mesela karşınızda tank bir karakter var. Belle karakteriyle bir tane ulti atıyorsun abi üstüne. Bir işaretliyorsun, patır patır ölüyor. Çok seri ölüyor. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz ya? Hayır hayır hayır, atma atma. Bir dakika, şuraya tuzakları kuralım. Bu arada tuzakları iki tane de kurabiliyoruz abi, onu da söyleyeyim. Bakın şöyle göstereyim hatta onu da. Bak şu an birinciyi kurdum mesela. Bak ikinciyi de kurdum. Yani bir arada kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel olmuş. Öldün kardeşim, çık. Allah nasıl kaçtı? Oğlum şaka mısın lan? Beni öldürüyordu neredeyse. Tamam, aldık onu da.
Hayır hayır hayır, tamam tamam Colette Reis, tamam tamam. Tamam bir, bir şey göstereceğim ya. Arkadaşlara bir şey göstermek istiyorum. Bir dakika bir, bir vurmayın. Bir dakika la oğlum, nereye gittin ya? Al şunu, al şunu Daryl. Aha öldü. Öldü Daryl. Allah işte bu. Golümüzü attık. Yani karakter takım oyuncusu olduğu için aslında çok iyi. Hani birebir V S'lerde falan böyle çok iyi gibi görünmüyor. Ama önemli olan birebir V S değil abi. Yani yan yanayken öldürmesi değil, takımın içerisinde nasıl iş yaptığı bence. Ve ben sniper karakterleri çok seviyorum biliyorsunuz. Ben Piper V S falan da yapıyorum Nonolive canlı yayınlarında. O yüzden yani benim favori karakterlerim her zaman sniperlardır. Yani nişancılardır. O yüzden de şuradan bir şöyle giriyor mu? Yok abi, girmiyormuş. İyi denemeydi ama oradan girmediğini de öğrenmiş olduk. Ve nişancı karakter olduğu için e, hani birebir V S'lerde dediğim gibi çok fazla iş yapmaması da normal. Oğlum bir ölür müsün artık ya? Tamam süper. Şuradan bir gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel bakalım. Oğlum bir dakika, bir dakika. Neyse bunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi isterseniz bir de dengeleme değişikliklerine bakalım. Öncelikle arkadaşlar bufflardan yani güçlendirmelerden bahsedeceğim. İlk karakterimiz ekranda da görmüş olduğunuz Barley karakteri arkadaşlar. Barley karakterinin saldırısı altı yüz seksenden yedi yüze çıkartılıyor ve ana saldırısının menzili de yüzde dokuz artıyor. Yani artık daha uzağa atabilecek. Bu güzel olmuş. Hani hasarı çok az artmış. Onda bir şey yani buff gibi söylememek lazım ama menzilinin artması gerçekten güzel. İkinci buff'ımız Carl'a. Carl uzun zamandır arkadaşlar çok fazla tercih edilen karakterlerden değildi. Artık daha fazla tercih edilecek diye düşünüyorum. Çünkü saldırı menzili yüzde on arttırıldı. Artık o da aynı Barley gibi daha uzağa vurabilecek. Sıradaki buff'ımız Lou karakterine. Lou'nun da ana saldırı hasarı dört yüzden dört yüz kırka çıkarıldı arkadaşlar. Yani yüzde onluk bir artış oldu. Az bir artış değil. Bunun artışı güzel ve dondurma süresi de bir saniyeden bir buçuk saniyeye uzatıldı arkadaşlar. Yani tabi bunlar bu arada yeni güncelleme geldiği anda aktif olacak şeyler. Hani bugün itibariyle aktif değil ama güncellemeyle birlikte bunlar da gelecek. Poco'ya da bir buff geliyor ve arkadaşlar ana saldırısının süper doldurma oranı beş vuruştan dört vuruşa düşürülmüş. Yani artık beş vuruşta daha önceden süperi dolarken artık dört vuruşta dolacak. Frank'e bir buff geliyor arkadaşlar. Frank'in de ana saldırı hasarı bin iki yüzden bin iki yüz kırka çıkarılıyor ve süper hasarı da yine bin iki yüzden bin iki yüz kırka çıkarılıyor arkadaşlar. Surge'e yine bir tane buff geliyor arkadaşlar. Belki hatırlarsınız Brawl Talk'ta fark etmediğiniz detaylar videosunda da bunu paylaşmıştım. Brawl Talk'un içerisinde aslında bunu bize göstermişlerdi. Yani Surge bir bölümünde vardı ve Surge'un vuruşunun hani hasarının arttığını tespit etmiştik. Hatta sizlerden birisi Discord üzerinden bana göndermişti. Şimdi ismini hatırlayamadım ama ve gerçekten de bir buff var arkadaşlar. Ana saldırı hasarı bin yüz yirmiden bin yüz seksene çıkıyor. Emz'in yıldız gücüne bir buff geliyor arkadaşlar. Kör talih şu an ekranda görmüş olduğunuz yıldız gücünün hasar oranı yüzde yirmiden yüzde yirmi beşe yükseltildi. Jackie'ye de yine bir buff geliyor arkadaşlar ve bunu da yine Brawl Talk'un içerisinde tespit etmiştik ve o paylaşmış olduğu Brawl Talk'ta fark etmediğiniz detaylar videosunda bu da vardı arkadaşlar. Bunu da yine siz fark etmiştiniz. Misilleme yıldız gücünün menzili yüzde otuz üçe yükseltildi arkadaşlar. Brawl Talk'un içinde belki görmüşsünüzdür.
Bayağı geniş bir alana vuruyordu. Yani gerçekten misillemede neredeyse hiç kullanılmayan yıldız güçlerinden bir tanesiydi. O yüzden bunu da biraz daha kullanılabilir hale getirmişler. Şimdi de gelelim nerflere arkadaşlar. Yani gücü düşürülen karakterlere. Birincisi Bibi arkadaşlar. Atış pozisyonu diye bir tane yıldız gücü var. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi. Daha az hasar alma oranı önceden yüzde otuzdu. Bunu yüzde yirmiye düşürmüşler arkadaşlar. Ve ikinci nerfümüz de yine tahmin edildiği gibi mister P'ye arkadaşlar. Bibi ile birlikte mister P de, hatta şöyle söyleyeyim, mister P özellikle güç liginde en çok seçilen karakterdir belki, yani öyle söyleyeyim. Her maçta mutlaka hani banlanmıyorsa kesin alınan bir karakterdi. mister P'nin de ana saldırısı yedi yüz altmıştan yedi yüz yirmiye düşüyor arkadaşlar ve ekstra yardımcı aksesuarındaki ekstra yardımcıların sağlığı da bin dört yüzden yedi yüze düşüyor ve hasar oranları da iki yüz altmıştan iki yüze düşüyor arkadaşlar. Ekstra yardımcı dediğimizde bu arada şu, hani o baş belası aksesuar vardı ya, artık onun içinden kuşlar çok daha kolay bir şekilde ölebilecek ve çok daha az hasar verecek. Sıradaki nerfümüz Stu karakterinin arkadaşlar sağlığı üç bin iki yüzden üç bine düşürülüyor ve ana saldırı hasarı da altı yüzden beş yüz seksene düşürülüyor. Gerçekten çok ama çok güçlüydü. Bir miktar dengelemişler yani, çok ya sağlığı biraz düşmüş, hani üç bin iki yüzden üç bine düşmesi bayağı düşmüş yani, ama ana saldırısı altı yüzden beş yüz seksen, öyle çok büyük bir düşüş yok ama gene de biraz dengelenir diye tahmin ediyorum. Bu arada arkadaşlar daha öncesinde bu bufflar yani güçlendirmeler ve nerfler yani güçsüzleştirmelerle ilgili tahminlerim olmuştu. Bu tahminlerin hemen hemen hepsi tutmuş arkadaşlar. Bir tane tutmayan var. Edgar'a bir nerf gelir diye tahmin ediyordum. Edgar'a nerf gelmemiş arkadaşlar. Amber'ı da yine tahmin etmiştim, hatırlarsınız belki. Amber'ın da ana saldırısının yeniden doldurma hızı yüzde on düşürüldü arkadaşlar. Çok hızlı dolduğu için çok fazla hasar çıkartıyordu. Bunun da bir nerf'e bence ihtiyacı vardı. Çünkü gerçekten karşısında durulmuyordu. yüzde on düşürülmüş ve Amber da şu anda bence tam olması gereken dengeye geldi. Albay Ruffs'a bir nerf var arkadaşlar. Ana saldırısında iki vuruş arasındaki süreyi elli milisaniyeden iki yüz milisaniyeye çıkartmışlar. Yani yarım saniyeden iki saniyeye çıkartmışlar gibi düşünebiliriz. Hani böyle çiu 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 diye arda arda atıyordu, öldürüyordu. Artık onu yapamayacak. İkincisi de arkadaşlar sağlığı üç binden iki bin sekiz yüze düşürüldü. Byron'a yine bir nerf var arkadaşlar. Ana saldırı hasarı üç yüz seksenden üç yüz kırka düşürüldü. Gerçekten Byron'da özellikle böyle Piper vesaire gibi nişancıların karşısında o kadar etkiliydi ki yani karşında Byron gördüğün zaman ne yapacağım diye düşünüyordun. Gerçekten biraz güçlüydü. Bunu da biraz dengelemişler. Bakalım üç yüz seksenden üç yüz kırka düşürülmesi yeterli olacak mı? Ve en çok üzüldüğüm nerf yani güçsüzleştirme Sprout'a geldi arkadaşlar. Ben çünkü Sprout'u çok çok seviyorum biliyorsunuz ve Sprout'un da ana saldırı hasarı bin yirmiden dokuz yüz seksene düşürüldü ve sap parçalayıcı iyileştirmesi yani şuradaki iyileştirme de daha önceden iki binde ve bu da bin beş yüze düşürülüyor arkadaşlar. Yani bence Sprout'a bir nerf'e çok fazla gerek yoktu ama burada muhtemelen diğer atıcılarla arada çok fark var diye, çünkü kimse Dynamike, Barley falan almıyordu. O yüzden biraz dengelemek için herhalde Sprout'un gücünü düşürdüler ama şahsen ben en çok buna üzüldüm.
Ve son nerfümüz de yine bir atıcıya arkadaşlar. Tick'in de ana saldırı hasarı altı yüz seksenden altı yüz kırka düşürüldü. Bugünkü sneak peek videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi dün V S videosunu çektiğim için normalde dün aslında akşamki sneak peek'te bunların hepsini yayınlayabiliyordum ama yani çok uzun olacaktı. Yarım saat falan olması gerekiyordu. O yüzden bunu bugün sabah sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tür bomba videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya da bir tane like atarsanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada bir süredir Nonolive'da canlı yayın yapamıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi biliyorsunuz bu sneak peek döneminde çok fazla video vesaire hazırlamakla vakit geçirdiğim için Nonolive'a birkaç gündür, hatta bir dört beş gün olmuş olabilir, canlı yayın açamadım ama orada da canlı yayınlarımız devam edecek. Açıklama kısmında Nonolive linki var. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve Nonolive canlı yayınlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.